Merhabalar. Monera filtremizle ilgili bazı tespit ettiğimiz konuların daha detaylı anlatımlarını yapacağım size. Monera filtremiz üç farklı gözenekten oluşuyor demiştik. Geniş, en üstte geniş gözenek, onun altında orta gözenek ve onun altında ince gözenek. Bu standartlarda size gönderim yapıyoruz ama burada değişiklik yapabiliyorsunuz sünger yapılarında. Bu değişikliği genelde kullandığınız motorun kuvveti ya da beslediğiniz balık cinsine göre, içeride yaşanan pislik durumuna göre bu değişiklikleri yapma kararını siz vereceksiniz. Eğer erken dolum yaşıyor iseniz mesela bu orta gözeneğin en alttaki ince gözeneği çıkartıp yerine bir orta gözenek takabiliyorsunuz. Gerektiğinde bu iki orta gözeneği de çıkartıp komple geniş gözenekten de oluşturabilirsiniz. Bu bahsettiğim gibi tamamen kullandığınız motor kuvveti yapısına göre bu değişiklikleri yapabilirsiniz. Özellikle Monera filtreyi flora ile birlikte kullanıyorsanız floranın daha aktif çalışması için komple üç tane geniş gözenekten oluşturabilirsiniz. Veya iki geniş gözenek, bir orta gözenek şeklinde de yapabilirsiniz. Bunu tamamen kullanırken bunları siz fark edip bu kararları siz vereceksiniz. İçerideki balık yapınıza, cinsine göre bu tamamen sizin elinizde bu değişikliği yapmak. Flora veya Monera filtre sistemlerimiz sirkülasyon motoru ile çalışabilen sistemlerdir. Şu an için piyasada bulunan ithal sirkülasyon motorları bu filtre sistemlerimizde kullanmaktayız. Piyasada satılan bu sirkülasyon motorları farklı tip ve modellerde, farklı özelliklerdedir. Ama genel standart özellikleri iki çıkıştan oluşmasıdır. Biri karşıya doğru mesela bu modelde, biri de sol tarafa doğru çıkış verilmiş. İki tarafa da su atabiliyor. Ya da bu tarafa su atmasını istemediğimizde tıpasını kapatabiliyoruz ve direkt bütün suyu karşıya atıyor. Mesela bu tarz motorlarda üstte genelde tıpa kullanılmıyor. Diyelim bu motorlarda da tek başına kullanmak istediğimizde eğer floraya su göndermiyorsak şu parçayı takıp karşıya gönderebiliyoruz.
Bu sistemler iki tarafa su atar iken mesela bu sistem yukarıya doğru atıyor, birinde karşıya doğru. Gördüğünüz gibi farklı çaplarda. Mesela karşıya doğru atanı biraz daha küçük çap kullanmış. Yukarıya atanı daha büyük çap. Mesela bu model iki çapı da aynı tutmuş. Bu da öyle, yukarıya daha fazla su, karşıya daha az su. Bu da iki tarafı eşit tutmuş. Bunun gibi standart özellikler aralarında böyle bir farklar var. Şimdi bu sistemler karşıya doğru su atarken karşıya doğru atılan suyun hızından faydalanarak suya oksijen de kazandırabilen sistemler. Kiminde bu parça sökülebiliyor çok rahatlıkla. Bazı modeller ise sabit yapmış, çıkarılamıyor. Eğer elinizdeki motoru bu sökülemiyorsa hiç çıkarmaya uğraşmayın. Kazayla kırma ihtimaliniz olur. Ama bu şekilde de çıkabiliyorsa tekrar yerine takarken şuna çok dikkat edin. Karşıya doğru su geçerken havayı dışarıdan çekebilmesi için şu bakın konik bir bölümden oluşuyor. Muhakkak sırtını suya dayaması gerekiyor. Su geçerken bu koniğin sırtına çarpacak. Eğer bunu ters takacak olursak bu şekilde buradan dışarıya eğer hortum taktığımız durumda dışarıya su atacaktır. Dışarıya su atmaması için muhakkak suya sırtını dönüyor ve bu şekilde takacağız. Bu delikten baktığımızda konik bölümü direkt kendimize doğru görmemiz gerekiyor. Şimdi bu karşıya doğru su hızla geçerken dışarıdan buradan hava sürüklediği için çalışma sisteminde bu var. Dışarıdan havayı sürükleyerek çeker ve suya kazandırır kabarcık olaraktan. Buradaki eğer filtre sistemi dolduysa çekilen su miktarı azalır. Azaldığında ise buradaki su geçiş hızı yavaşlar. Böyle durumda oksijen kesik kesik hale gelebilir. Ya da oksijen atması tamamen kesilebilir. Aslında motor çalışıyordur, karşıya su atıyordur ama sadece kabarcık atması kesilmiştir. Bu bir hız yavaşlamasından kaynaklanır. İki, buraya gelecek olan herhangi bir pislikten kaynaklanır. Ya da pislik harici burada bir yağlanma gerçekleşir. Bu yağlanma da bu hızı düşürür. Hava çekiş hızını düşürür ve karşıya doğru hava kabarcığı atamaz. Bunu tamamen yok etmek için, bu riski ortadan kaldırmak için şunu yapabiliriz. Bu sirkülasyon motorlarında çok küçük bir hava motoru temin edebilirsiniz. Bu bir buçuk wattlık dahi yeterli. Önemli olan sadece şuradan havayı sürüklerken çok az bir zorluk yaşıyor. Bu zorluğu ortadan kaldırmak için En küçük hava motoruyla göndereceğiniz çok az bir hava kuvveti bu sorunu tamamen ortadan kaldırıyor. Ve burada herhangi bir pislik, yağlanma olma ihtimalini de ortadan kaldırmış olacaksınız. Ve karşıya sürekli bol miktarda oksijen göndermesini sağlayabilirsiniz. Diğer bir olay temizlik konusu. Bu motorlar çalışma esnasında bu içinde dönen mıknatıs bölümü zaman içinde buralar muhakkak kirlenecek. Bu mıknatıs da kirlenecek. Yalnız bu mıknatısı genelde söktüğünüzde muhakkak bir kap, herhangi bir şey kullanın. Bakın şurada küçük parçalar var. Bunu söktüğümde burada kalmış bu parça. Bunları kesinlikle kaybetmeyin. Daha sonra şuradaki kirlenmeyi yok etmek için herhangi bir sert bir sünger parçası ya da keçe parçasıyla burayı muhakkak çok iyi bir şekilde yıkayın. Buradaki pislik, yağlanmayı komple kaldırmanız gerekiyor. Çünkü burada bir manyetik alan var. Bu manyetik alan <clears throat> yağlanmadan, kirlilikten dolayı kuvvetini tam mıknatısa aktaramadığında ya da mıknatıs da yağlanıp kirlendiğinde aralarında tam bir iletişim azalır ve motorun gereksiz yere performansının düşmesine yol açar. Ondan genelde iki ayda bir burayı söküp burayı çok iyi temizlemek bu motorlarda önemli. Daha sonra tekrar dikkatlice yerine takacaksınız. Bunun buradaki parçaya oturması önemli. Gerekirse direkt onu oturtturun. Bu şekilde takın. Her motorun da açılma şekli farklıdır. Mesela bu modelde de şuradaki tırnakları bastırıp iki tarafta da gördüğünüz gibi tırnaklar var. Daha sonra bu kapak çıkarılacak. Mesela bu marka modelde böyle bir şey uygulamış. Direkt bunu çektiğinizde çıkarılıyor. Hepsi farklı standartlarda. İnşallah ileride kendi standartlarımızda olan Türk malı motor da üreteceğiz ve filtre sistemlerimizde kendi motorlarımızı kullanacağız. Tabii bu biraz daha zamanımızı alacak.